Arkadaşlar bugün kardeşimle akıl zeka oyunları yarışması yapacağız ama iki oyun, biz biri satranç biri de küre. Hadi başlayalım arkadaşlar. Şu an küreyi oynuyoruz. Buyurun bir saniye. Gel kardeşim.
Ne olur ne olmaz ben şey getirdim, küre şeyi.
Hadi başlayalım. Arkadaşlar ben başlıyorum. Çapraz oynadım.
Ben de böyle oynadım. W taktik yapacaktım ama unuttuğum için.
Taş kayma ya da boş ver kalsın.
Yüzümü gösterme. Nasıl oynasam? Dur bir dakika. Şunu şöyle iki noktalı kalacağım. Üç. Şöyle yapacağız. Dur bir dakika, benim bir taktik var aklımda.
Arkadaşlar 1-0 oldu.
Aha.
Arkadaşlar bu arada ben okul ikincisiyim kürede.
Evet. Daha doğrusu. Şöyle yapacağım. Kaçacak yer olmasın diye. Orada sıkıştırıp.
Ne sıkıştırması? Arkadaşlar ikinci taşımı da aldım.
Ya diyecektim ama sıkıştıramadım.
Bakın arkadaşlar burada taşı alamıyor. Kendi rızasıyla gidiyor çünkü.
Evet, doğru dedi. Şunu şöyle yapsak.
Böyle ben çapraz oynadım.
Keşke kırmızılar ben olsaymışım.
Taş kayma. Hata birdeyim.
Nasıl?
Oynadım. Taş kayma, elim taş kaydı. Ve arkadaşlar yendim ben. Bakın 4.
Neyse bu sefer.
Arkadaşlar video bitti. Bay bay.